Merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinizin bayramını mübarek ediyorum. Hepinize iyi bayramlar, kazasız belasız bayramlar diliyorum. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomda başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Project Pan ürünlerimiz şöyle takır takır elime alınca devrildi. Project Pan ürünlerimiz, makyajla ilgili olan Project Pan ürünlerimizin gelişmeleriyle ilgili. E, fakat çok böyle istediğim gibi bir bitenim olmadı. Elimden geleni yaptım ama dediğim gibi işi bıraktığım için öyle her gün her gün bir makyaj durumum söz konusu olmadığı için çok fazla bir bitenim olmadı. Hemen biten ilk ürünümle başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, şu kapatıcı bitti. Maybelline'in neredeydik? Zaten şöyle şu kadar bir e, ürün vardı içerisinde. Bakın dönmüyor da artık hiçbir şekilde. Bununla yolumuzu ayırdık. Bunun yerine hemen ne geliyor arkadaşlar? Tekrar Maybelline'in aynı ürün. İkisi de light. Daha önce de göstermiştim. Bu biten. Hemen bunu da işaretliyorum nerede olduğumuza dair. Hemen işaretliyorum. Evet. Haziran ayında buradan başlamış oluyoruz arkadaşlar. İlk e, biten ürünümüz bir kapatıcımızdı. Evet, hemen o kapatıcımızı bitenler olarak ayırıyorum. E, şu anda bu kapatıcıyla yoluma devam ediyorum. Daha sonrasında biten şöyle iki tane, e, daha önce de bahsetmiştim. Elar'ın e, minik boy parfümleri. İki adet bundan var. Dört adet de e, Avon'un şöyle dört adet deneme boy parfümlerinden bitirdim arkadaşlar. Bunlardan daha elimde var. E, elime geldikçe kullanıyorum. Özellikle ay bitireyim de edeyim de gibi bir durumum söz konusu değil. E, bittikçe elime geldikçe e, kullanıyorum ve bitiriyorum. Bir tane de e, göstermiştim zaten size. Küçük e, rujlarımdan e, dört tane vardı biliyorsunuz bir önceki e, videomda. Şu an e, bir tane bu, iki tane de e, daha devam eden ürün var. Bir tanesi bilmiyorum ya çantalardan birinin içine attım bulamadım. Bir tane de böyle bir e, rujumuz. Bu da bitti. Hemen bunu da yolluyorum. Sonrasında biten diğer ürünümüzde artık içinde bile ürün kalmadı. Boyutu şöyle. Kapağını takmak istediğimde ürün artık yok denecek kadar bitirdim arkadaşlar. Flormar'ın bu kalemini de bitirmiş oldum. Hemen onu da atıyorum. Evet, şimdi sayalım isterseniz biten ürünlerimizi. Bir tane kapatıcımız. Eğer parfümleri tek tek sayarsak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuz tane biten ürünümüz var arkadaşlar. Aramızdan ayrılanlar.
Ee, daha sonrasında e, o videomun, o videodan sonraki videolardan birinin altına e, bir e, takipçim e, abla haftalık e, Project Pan makyaj çantası yapsana diye yazmıştı. Aslında mantıklı geldi ancak dediğim gibi işi bıraktığım için her gün makyaj yapmıyorum. Ve ben de gerçekten bu göstermiş olduğum ürünlerden artık yeterince sıkıldım. E, işe giderken her gün her gün makyaj yaptığınız için size o kadar şey gelmiyor. Zaten sabah alelacele bulduğunuzu sürüyorsunuz yüzünüze. E, hepsi de zaten bir kutunun içerisinde. Sorun olmuyordu. Ama şimdi ara ara yapıyorum. Her gün yapmıyorum. Yapsam da hepsini aynı anda kullanmıyorum. O yüzden dolayı ben de artık bu ürünlerden sıkıldım. Ve bugünkü e, güncellememizde ürünlerimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece e, kapatıcımız bizimle birlikte devam edecek. Bunu da zaten bir önceki videomda eğer o biterse buna geçeceğimi zaten söylemiştim. Bu e, şu anda ilk ürünümüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Muhtemelen artık önümüzdeki ay aramızda göreceğimiz bir e, allığımız. Aslında bunu bitenler videosu, e, bitenler olarak koyabilirdim. Fakat şöyle içerisinde çok az da olsa allığı var. Yani bu allığı sevdiğim için biliyorsunuz dibine kadar sıyırırım. O yüzden dolayı e, bu sefer bitenler e, olarak koymuyorum. Ama bunu sıyırıp bitireceğim. E, o yüzden dolayı bunu koymak istedim. Bu ay inat ettim. Biraz da şu tarafını kullandım. Gel şu plastiği de gözüküyor. Şöyle çekeyim plastiğini içeriye. Şu kadar ürün var aydınlatıcının içerisinde. Zaten e, ürünlerin bir önceki güncellemelerini ya şu köşe ya şu köşe tam olarak daha bilemiyorum. <laughs> Oralara e, bir önceki güncellemelerini göstereceğim. O yüzden dolayı sırf allığından kaynaklı olarak e, bu üründe önümüzdeki ay bizimle birlikte yoluna devam edecek ürünler olarak ikinci ürün olarak devam ediyor bizimle birlikte. Hemen arkasından e, Beaulis'in bu aydınlatıcısı, biliyorsunuz bunu da makyaj bazı olarak kullanıyordum. E, ürün çizgisi şuradaydı. Artık bir daha çizmeyeceğim çünkü şurada dibinde artık keseceğim arkadaşlar. E, keserek kullanıp bitireceğim. O yüzden dolayı da yine de çizelim hadi. Işıkta gözüktüğü yerine şöyle Ring Light'a yaklaştırayım. Evet. Şöyle bir ürün var içerisinde arkadaşlar. Bu ürünü de bu ay artık bitireceğim. Buna kesin karar verdim. Dediğim gibi keseceğim. Şu kenarlarında da bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şöyle tersten mi çevirsem? Şuralarda da şöyle çok azıcık da olsa şu kenarlarında da var gibi gözüküyor. Bu ürünü de bitirip önümüzdeki ay bu üründe de yolumu ayırmayı planladığım için bu ürüne devam ediyorum. Çünkü artık çok az dibinde var. Bu dolapta boşuna yer kaplamasın. O yüzden dolayı bunu bu ay bitireceğim. Bitirince hemen ne yapacağım arkadaşlar? Yerine getirdiğim ürünüm nerede acaba?
Çok güzel. Yerine getirdiğim ürünümü nereye koydum arkadaşlar? Evet, arıyorum. Ürünü şu anda göremiyorum. Muhtemelen gözümün önünde bir yerlerde fakat ben göremiyorum. Bekletiyorum arkadaşlar sizi. Evet arkadaşlar, bu ürünü bitirince şu kadar gördüğünüz kadar gibi var. Geçeceğim ürün bu ürün. Bu da Maybelline'in bir ürünü. Baby Skin olarak geçiyor. Bu bir makyaj bazı. Buna geçeceğim. Bu da şu anda kapağını da açsam çok şey yapacak ama yani hemen şöyle şurada ürün çiziyorum. Bu taraftan da çizelim. Evet, ürün şu anda bu burada arkadaşlar. Bundan bir tane daha var elimde. O yüzden dolayı da hemen bunu bitirip arkasından da buna geçmek istiyorum. Çünkü bundan bir tane daha var elimde. Bozulmadan bir an önce bitsin istiyorum. Çok güzel bir ürün. Çok memnunum bu üründen. Ama çok fazla derecede indirime giriyor. O yüzden dolayı bu ürünü de bitirmek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu iki ürün de bizimle yollarına devam eden ürünlerden. Daha sonrasında B B T'nin bu e, güneş kremine geri dönmüştüm. Evet, neredeydi? Şuradaymış. Şu an nerede? Şöyle ring light'a yaklaştırıyorum. Oradan içerisini görebiliyorum ama evet. Şöyle açıyorum. İşaretliyorum arkadaşlar. Evet, şu kadar bir gelişmemiz olmuş arkadaşlar. Neden bu kadar bir gelişmemiz oldu? Hemen söylüyorum. Ee, bunu biliyorsunuz kızım çok beğendiği için kızıma vermiştim. Fakat kızım artık bundan da sıkıldığını söyledi. Bir bundan kullanıyor, bir bundan kullanıyor. O yüzden dolayı e, bu Project Pan e, ürünlerimize, güncellememize iki tane birden ürün ekliyorum. O da şurada yaklaşık bir parmak kadar var. Yani çok güzel bir ürün ama e, ilk videomda da bahsetmiştim. yüz mililitre. Yani çok fazla ürün var içerisinde. Bakın bu elli mililitre, bu yüz mililitre. Yani şöyle kalın bir üründe yani. O yüzden dolayı da bu ikisini de Project Pan videomuza e, ekliyorum. Zaten artık yaz geldi, sıcaklar başladı. E, bununla ilgili olarak da bu ürünlerin ikisini de bitmesini ümit ediyorum önümüzdeki ayki güncellememizde arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle bir ürün koymuştum geçen ay. Biliyorsunuz. Bronzer olarak. Hatta şöyle işaretlemişim de yan tarafından içerisinde ne kadar ürün olduğunu. Dediğim gibi çok fazla makyaj yapmadığım için gene bir e, azalma olmuş ama şöyle aşağı çekeyim. İşaretleyelim tekrardan arkadaşlar. Şu eski yeri, şu yeni yeri.
Evet. Aslında kullanmışım. Kullanmamış değilim. Fakat bu ürün daha yeni bir ürün. Yani yeni açtığım ürünlerden biri. O yüzden dolayı bu ürünü bu ay güncellemeden çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkan güncelleme olarak ayırıyorum. Yerine neyi koyuyorum? Aracımda daha önce göstermiş olduğum Rimmel London'ın şu içerisinde şu kadarcık kalmış bir e, bronzer var. Hatta şöyle alayım. Şöyle bir bronzer var arkadaşlar. Hemen arka tarafını da açıyorum. Kapağı çıkmış, düşmüş. Evet, arkasında da şöyle bir aydınlatıcısı var. Ama bu gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Bunu beğendim. E, o yüzden dolayı hatta göstereyim şimdi size de. Bakın. Ay. Gerçekten aydınlatıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı bu ürünü kullanıp e, bu ürünün e, çıkmasını istiyorum e, elimden. O yüzden dolayı zaten bu küçük bir ürün. Bu daha büyük bir ürün. Bunu da bir an önce kullanıp e, bitirmek istiyorum. O yüzden dolayı bu ürünü koyuyorum. E, bununla ilgili olarak evet elimle gösterdim sizlere. İçerisinde şu kadar bir ürün olduğunu. Şöyle daha uzun tarafından göstereyim. Şu şekilde. Ben bunların ekran görüntülerini alarak sizlere bir sonraki güncellemede de ekrandan göstereceğim arkadaşlar. Bu da yeni aramıza katılan, bu da bu aylık aramıza veda eden, bekleyen ürünler olarak ayrılıyor kenarıya. Daha sonrasında evet pudramız. Bayağı bir panını gördük. Şöyle yandan göstermek gerekirse aslında bitti bitiyor. Bunu çıkartmayacağım Project Pan'den. Ancak bu kapatıcı bir ürün. Kapatıcı bir pudra. Kapatıcılık istediğimde, kapatıcılık istediğim yerlere bununla kompakt olarak bir pudra uygulaması yapacağım. Bu yine Project Pan kabımda olacak. Fakat yeni bir ürün olarak yaz geldi, sıcaklar geldi. Bütün yüzümü bu şekilde kalın pudralarla pudralamak istemediğim için Rival de Loop'un şu Marshmallow sabitleme pudrası. Kesinlikle renk vermiyor arkadaşlar bu. Yani bakın beyaz gibi gözüküyor ama hiçbir şekilde renk vermiyor. Sadece yüzünüzdeki gözenekleri blurluyor ve bir kokusu var.
Yani marshmallow diyor ama <laughs> ben şekerli vanilin diyorum buna. Çok güzel bir ürün. Aramıza yeni katılan ürünlerden biri de Rivel de Me. Daha önce Rivel de Luke'tu. Young mıydı? Yok muydu? Neydi? Şimdi Rivel de Me oldu. Bu ürün aramıza yeniden katılan ürünlerden arkadaşlar. Hemen onu da buraya koyuyoruz. Sonrasında beyaz farımız. Yansıma yapıyor şu anda. Şöyle göstereyim. Beyaz farımızı da. Bunu da kullandım, kullanmadım değil ama dediğim gibi çok fazla makyaj yapmadığım için çok fazla kullanmadım. Ama bu da her ihtimale karşı yine Project Pan kutumuzda duracak. Ama bununla ilgili olarak bir gelişme beklemiyorum. Hani elimde çünkü o renk çiğ beyaz bir far olmadığı için acil bir durumda o da bunun içerisinde bulunsun istiyorum. O yüzden o burada kalmaya devam edecek. Sonrasında şu farımız. Evet, yani ilk başladığımız zamandan beri bayağı bir şöyle tutayım kullandım. Bakın şu pembeyi görüyorsunuz zaten bayağı bayağı indirdim. Şu lila rengi de aynı şekilde. Bir tek şuradaki renk e, aynı şekilde duruyor gibi. Aslında ondan da biraz aldım ama tabii diğerleri kadar değil. Fakat şu anda bundan sıkıldım arkadaşlar. Bu ay bu farı görmek istemiyorum. O yüzden dolayı bu ay bu fara ara veriyorum. Artık o farı görmek istemiyorum. Far olarak yolumuzda dediğim gibi bu e, duracak Project Pan'de. Far olarak da yine çantamda bulduğum, çok özlemiş olduğum yine e, Rossmann'ın, evet, Rivel de Young'mış daha önceki ismi. Bakın şurada. Rivel de Young'mış. X X Large olan paleti. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şurası zaten bitmişti biliyorsunuz. Burada da e, penini görmüştük. Evet, bu farla yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Sadece şu far yok arada. Onun penini görmüşüz. Diğerleri var. Ee, bu farla yolumuza devam edeceğiz. Bunun da güncellemelerini bir sonraki ay sizlerle paylaşırım. Hemen bunu koyuyorum. Ee, elimizde far olarak ne vardı? Neyi kullanıyorduk? Şunu kullanıyorduk. Evet, burada artık şu bitti bitecek. Ee, bunu çok fazla kullandım ve bitti bitecek. Ee, bu zaten bitmişti. Bunların da panları biraz daha açıldı arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğimi bilmiyorum ama inanın bu renklerin hepsini kullandım. Şurada görmüş olduğunuz bütün renkleri kullandım. Şöyle bir göstermeye çalışıyorum ama dediğim gibi bunu da şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Bir önceki ayki durumunu oradan da görüntüleyebilirsiniz. Bunun içerisindeki renkler e, koyu renkler olduğu için, özellikle koyu renkleri olduğu için koyu renk bir fara ihtiyacım olduğunda kullanmak adına Bunu da yine Project Pan e, ürünümüz olarak koyuyorum. Ama onunla ilgili herhangi bir hedef bir şey koymuyorum. Project Pan ürünü olarak değil, lazım olduğunda kullanabilmem için koyuyorum. Sonrasında Beaulis'in <laughs> bitiremediğim elimde yani dört tane vardı. Sanırım ikisi bitti. Bu üçüncüsü. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere stopper'ını da çıkarttım. Artık bu da bitti bitiyor. Fırçasına gelenle devam ediyorum. Önümüzdeki ayki güncellemede muhtemelen bu ürün de bizlerle yolunu ayıracaktır. Fakat yaz geldi. Renkli makyajları sevdiğimi biliyorsunuz. Bununla beraber eğer ki o gün siyah değil de renkli bir makyaj yapmak istersem bunun yanına ek olarak Golden Rose'un şu mavi e, maskarasını ekliyorum arkadaşlar. Evet, Golden Rose'un şu mavi maskarasını ekliyorum. Bu bizimle birlikte devam edenlerden. Mavi maskarayı da hemen gösteriyorum. iki üç kat sürdüğünüzde bu rengi veriyor. Ama iki üç kat sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani o yüzden dolayı hani ben tek sürdüğümde bile masmavi olsun istediğim için bu ürünü öyle çok aşırı beğenmedim. Uğraştırıyor. En az iki üç kat sürmeniz gerekiyor. O yüzden dolayı bu ürünü de bir an önce bitirip çıkartmak istiyorum. Hazır yaz geldi. Renkli makyajlara geçtik. O da bir an önce elimizden çıksın arkadaşlar. Sonrasında eğer ki siyah maskarada Fake It biterse şu teleskopik olan maskaram da vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da stopper'ını çıkartmıştım. Bu da artık böyle varla yok arasında. Bazen hani e, Fake It'ten fazla gelirse stopper'ını çıkarttığım için şöyle taramak amaçlı da kullanıyorum. E, muhtemelen bunu da önümüzdeki ay e, bitenler olarak göreceksiniz. O yüzden bu da Project Pan sepetimizde duracak. E, Fake It'e birazcık destek olacak. İkisini bir anda e, eğer önümüzdeki ay ikisini aynı anda bitti olarak gösterirsem bilginiz olsun ki bu nedenle iki tane birden siyah maskara bitmiş olacak arkadaşlar. Sonrasında şu hemen göstereyim şöyle kapatıcım. Yani arkadaşlar ya bir ya iki kere kullandım. Kullanmadım. Şu anlık bu aylık çıkarıyorum. Ee, şöyle bir ay bir gözüm görmesin şunu. Çünkü zaten artık sıcaklar geldi. Çok fazla kapatıcılarla haşır neşir de olmak istemiyorum. O yüzden dolayı bu ay aramızdan ayrılıyor kendisi. Güncellemesini ekleyeceğim ekrana. Hemen arkasından rujumuz. Biliyorsunuz benim kendi yaptığım ruj. Şu şekilde. Ee, onun da şurada hemen çizgisi vardı. Şöyle göstereyim. Bunun da güncellemesini şuraya şuraya bir yerlere eklerim. Yani çok aşırı derecede kullanmadım ama şöyle bakacak olursanız eğer herhalde Yani ne kadar? Yarım santim mi oluyor? Aşağıya inmiş arkadaşlar. Bizimle birlikte yoluna devam ediyor. Hemen arkasından o göstermiş olduğum iki tane rujdan bir tanesi şu kadar kaldı. Muhtemelen önümüzdeki ay bu biter. Bir tanesi de ya bir kere ya iki kere sürdüm, zaten belli oluyor arkadaşlar. Hiç kullanmamıştım bunu. Bu da bu şekilde bizimle devam ediyor. Sonrasında mavi kalemim. Hemen şöyle kapağını çıkarayım. Şu an ucunu da açmadım. Ama artık dediğim gibi mavi yeşillere başladığımız için bu kalem de bizimle birlikte yoluna devam ediyor. Bunun da güncellemesini bırakacağım arkadaşlar. Hemen bunu da geçtik. Evet, bir önceki videoda da bahsetmiştim. Eğer ki dudak kalemim biterse bu kaleme geçeceğimle ilgili olarak. Evet, o dudak kalemim bitti. Daha bunu bu güncellemede daha hiç kullanmadım. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Bakalım bunu ne kadar süre içerisinde bitireceğiz. Bu da dudak kalemi olarak bizimle devam ediyor. Hemen kahverengi göz kalemime geliyorum. Bunun da ucunu hiç açmadım. Bu da şu şekilde bir ürün. Zaten çok aşırı uzun, büyük bir üründü bu, biliyorsunuz. Bu da bizimle birlikte Project Pan'e de, e, devam ediyor bizimle birlikte. Hatta şimdi e, dudak kalemim, mavi kalemim, kahverengi kalemim. Bir de bunlara ek olarak artık düğünlerde başladığı için şu göz içlerime özellikle sürmek için şöyle Emine'nin sıfır, daha yeni, hiç kullanılmamış şöyle bir kalemi var. Bunu da Project Pan'e ekliyorum. Bunlarla ilgili dediğim gibi güncellemeleri bir sonraki videoda ekrana tekrar koyacağım arkadaşlar. Bir tane siyah kalem eklemiş oldum bu şekilde. Bir tane de her ihtimale karşı şöyle yeşil bir kalem. Şöyle yağ yeşili tarzında şu kadar var ürünün içerisinde arkadaşlar. Bir de bunu eklemek istedim. Çünkü ne zamandan beri elim bu kaleme gitmiyor. Bu kalem de gözüme çarptı. Bunu da ekleyeyim dedim. Bakalım kullanacağız mı, kullanmayacağız mı? Kullanırsak biter, kullanmaz. Evet arkadaşlar, o anda hafızam doldu sanıyorum. O yüzden dolayı kesildi. En son bu kalemden bahsetmiştim. Rengini de göstermiştim. Kullanırsam bizimle yoluna devam eder. Eğer kullanmazsam önümüzdeki ay yollarımızı bununla ayırırız. Hemen geliyorum diğer bir ürünüm. Şu kendi yapmış olduğum allık. Bunun da yine size durumunu koyacağım. Şu şekilde şöyle çevirerek göstereyim ki etrafından ne kadar azaldığını görebilmeniz adına. Evet, bu ürünü de e, severek kullanıyordum. Kendim yaptığım için de ayrı bir yeri var bende tabii ki. E, bu yine Project Pan e, kutumuzda olacak. Fakat ben bu ay onun yerine Ay, kapağı kırılan e, Beaulis'in Warm It şu allıkları var ya, şu allığını kullanmak istiyorum. Çünkü acayip pigmentli bir ürün. Yani arkadaşlar yok böyle bir ürün. Yani o kadar pigmentli ki lap diye kalıveriyor yüzünüzde. E, fakat çabuk gidiyor. Kalıcılığı yok. O yüzden dolayı da eğer ki sabitleme gereksinimi duyar isem o allığı kullanacağım. Ama duymaz isem bu allıkla yoluma devam edeceğim. Hemen size şöyle rengini de göstereyim. Evet, şöyle de bir rengi var. Yani bunu dudağınızda ruj olarak bile kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani kullanamıyorum bu ürünü. Hazır yaz gelmişken şöyle al al olsun yanaklarımız diye şu elimdekileri de hatta şöyle süreyim. Sanki çok az allık varmış gibi yüzümde. Evet, o yüzden dolayı bunu da ekledim. Eğer bu allığı sabitlemek istersem de bu allıktan destek alacağım. O yüzden dolayı onu da çıkartmıyorum arkadaşlar. Sabitleme spreyimiz bizimle birlikte devam ediyor. Zaten bu ürünü çok seviyorum. Y D'yi de var. Ee, hemen evet. Şöyle bayağı bir kullanmışım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok fazla makyaj yapmamama rağmen e, kullanmışım. Çok seviyorum. Dediğim gibi bir tane Y D'yi var. Y D'ini açtığımda hemen yenisini alacağım. E, bunu da söyleyeyim. Çünkü seviyorum. Gerçekten seviyorum. Like It'inki de var. Onu da kullanıyorum ara ara ama e, dediğim gibi bunu sevdiğim kadar değil. O yüzden dolayı onu e, Project Pan'e hiç koymuyorum bile. Evet, şu yeşil kalemimiz artık ben bitiyorum diyor. Çok az kaldı. Yerde kaplamaması amaçlı. Bunu da arkadaşlar şöyle karşıdan da göstereyim. Şuraya koyacağım e, şeyi, bir, bir önceki güncellemeyi. Bu da bizimle birlikte sepetimize geliyor arkadaşlar. Sonrasında ne ekliyoruz yeni e, ürün olarak? Evet, artık yaz geldi. B B kremlere geçmeye başladık. Bu ürünü zaten birkaç videomda kullandım. Gördünüz. Esclam'ın e, şu B B kremi. Ama B B krem demeye bin şahit istiyor. Hafifliğinde hafif ama kapatıcılığı muazzam. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Ee, birçok insan Esclam'ın evet ürünlerini çöpe attı. Ama benim öyle bir bütçem olmadığı için ben çöpe atamadım arkadaşlar. Ee, buradan da kendisinden özür diliyorum. Ee, Arya'nın. Ee, alacağım. Hola'da alacağım. Ee, Hola'da alacağım ama e, şu anda bunun bitmesi gerekiyor. Bittikten sonra devam edeceğim. Zaten biliyorsunuz hala kutusunda tuttuğuma göre daha bu ürünü sayılı kullandım arkadaşlar. Bu ayki yeni ürünümüz Kendisiydi. Hemen arkasından makyaj çantamdan, arabadan çıkan makyaj çantamdaki bronzer, aslında allık olarak geçiyor ama bronzer olan bu ürünle devam edeceğim. Şöyle, yani baktığınız zaman sanki hiç kullanılmamış gibi gözükse de bakın şurayı görebiliyor musunuz? Aslında oyuk var. Yani bu ürün de çok güzel. Hemen şöyle şuraya sürdüm. Yani memnunum. Güzel bir ürün. Şu an gratislere de geldi. Gratislerde hemen şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakıyorum. yüz doksan bir Coffee Clock diye geçiyor. Hemen şöyle bir ruj. Bu da aramıza geliyor. Sonrasında L'Oreal'in dört yüz kırk beş numaralı şu ruju. İçerisinde şu kadar var. Aslında tam bir ruj olarak değil de bunu lip balm gloss gibi herhangi bir rujun üstüne sürmek için kullanabiliriz. Evet. Bu ay bu sepeti hiç yanımdan ayırmayacağım için ürünleri bol bol koyuyorum arkadaşlar. Şu yine makyaj çantamdan çıkar çıkan Şok'un kendi lipstiği, atmak istemiyorum ama şu anda üç harfli marketlere gitmediğimiz için de bir an önce bitsin istiyorum. Yani her tarafı şu anda dolu olduğu için böyle yan yatıyordu. Şimdi bunu dik koyacağım ki bir sonraki güncelleme için ben buradan size çizgisini çekeceğim. Daha sonraki kısımda da güncellemede tekrar çizgisini çekeriz arkadaşlar beraber olarak. Evet, iki tane şu ürünüm vardı. Geçen ayki e, koymuş olduğumuz e, Project Pan ürünümüz olarak. Fakat arkadaşlar bu ikisi de küçük ürün olduğu için bunlar en alta girmişler. Ben bunları görmediğim için ne yazık ki kullanamadım. Kaldılar. Onlar da bizimle devam ediyorlar. Bu ay hepsi bitecek arkadaşlar. Bir makyaj videomda göstermiş olduğum Cecil'in şöyle highlighter olarak artık dibinde geldi geliyor. Çok az bir ürün var içerisinde. Ee, hemen şöyle bir işaretleyelim. Yani tam olarak dışarıdan da gözükmüyor ama şu kadar bir ürün var muhtemelen içerisinde. İşaretledim arkadaşlar. Bu ürünü de bitirip e, gerekirse de keseceğim. O şekilde de bu ürünü de bitirmek istiyorum. Evet, biraz hızlandım. Çünkü e, sanıyorum hafızam doluyor ve telefon sürekli atıyor beni. Bir tane de şöyle kaş jeli. Evet, biliyorsunuz kaş jeli şu anda hiç yok Project Pan'de. Şöyle bir kaş jeli. Bu da bitti bitiyor e, kıvamında. Onun da stopper'ını çıkartacağım ve stopper'ını çıkarıp tamamen temizleyip önümüzdeki ay güzel bir e, Project Pan'de güncelleme görmek istiyorum arkadaşlar.
Evet, son bir ürün olarak da hemen şunu göstermek istiyorum. Neutrogena'nın şu kadar bir el kremi kalmış elimde. Ee, hemen şöyle kapağını da göstereyim. Yani artık hiçbir yerinde Neutrogena yazmıyor. Sadece şurasında kalan e, yeri ama kocaman bir ürün. Yani o yüzden dolayı da bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bunu da bir an önce kullanıp bunu da aramızdan ayırmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şu an bakıyorum etrafıma. Şu an göstermem gereken bütün ürünleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Önümüzdeki aya bu şekilde, eğer ki devirmeden koyabilir isem, hemen şöyle tutuyorum. Önümüzdeki ayda bizim Project Pan'de kullanmak istediğimiz, tüketmek istediğimiz ürünler bu şekilde arkadaşlar. Evet. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Her türlü yoruma açık olduğumu biliyorsunuz. Her türlü yorumunuzu da cevaplıyorum. Hiçbir yorum cevapsız kalmıyor arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.